Erzincan Tunceli yol ayrımına girdik. Sağa dönüp Mutu Köprüsü'nden buradan denetimden geçip e, Büklü Dede'ye gideceğiz. Seyyid Büklü Dede dergahına, cemevine gideceğiz. O köye gideceğiz. Efendim Pülümür'de Büklü Seyyid Büklü Dede olarak bilinen e, dergaha geldik, alana geldik sevgili arkadaşlar, kardeşlerimle beraber. Burası şifa alanı. Büklü Dede şifacı bir bilinç. Görevli daha doğrusu. İmkanı olanlar, yolu düşenlerin buraya gelmesi önemli. Türbesi şurası sevgili arkadaşlar. Çocukluğumdan beri hep ismini duymuştum fakat <laughs> yeni gelmek nasip oldu. Evet, çok alan çok güzel. Çok güzel de bakmışlar. Şöyle Binali Dede, içeride Alişan Dede var.
Ya ben şey olmak dosya yaptım.
Piro, arkadaşlarımıza bir selam söyle.
Hoş geldiniz. Hak Muhammed Ali yardımcı olsun. Ehlibeyt unutma yolunuzu açık etsin.
Evet.
Dubai Kraveren Bolat yoldaşın olsun. Her mümine gelmiş Hak Muhammed Ali yolunuzu açık etsin.
Allah eyvallah. Allah Allah eyvallah.
Cenab-ı Hak ve yar ve yardımcınız olsun. Seyit Gül'den selamlar.
Arkadaşlarımız da çay içiyorlar. Allah hizmetlerinizi her daim kabul etsin.
Eyvallah, sağ olasın.